Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda iki haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe dört üyeliği yapmanız yeterli olacaktır. Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altın yatırımcısının sorunsuz şekilde yılbaşına doğru gidebileceği seyri konuşacağız. Bitcoin'de görebileceğimiz yeni rekorları ve bunların alt maddelerine birlikte değineceğiz. Aynı zamanda yabancı hisse senetlerindeki pozisyonları da birlikte incelemeye çalışacağız. Özellikle bildiğiniz gibi son dönemlerde borsadaki çok ciddi düşüşle birlikte borsa yatırımcısı hızla azalmaya başladı. Bizim en iyi dönemlerde sekiz buçuk milyon kişiye varan yerli borsası yatırımcısı sayımız bugünlerde bunun çok daha altına geri çekildi. Tabii ki o dönemde halka arzların yaptığı çok ciddi tavan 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 gidişlerle birlikte aslında borsada yatırımcı olmayan birçok kişi de sadece halka arzlardan harçlık çıkartabilmek için, ufak da olsa para kazanabilmek için borsa hesabı açmıştı ve bunlar da tabii ki kayıt kuruluşlarına kayıt edildiği için sanki borsada sekiz buçuk milyon sağlam yatırımcı varmış gibi gözüküyordu. Fakat tabii ki halka arzların tavan serüveni artık geride kaldıktan sonra, ki o zamanlar da çokça söylemiştik, ve ardından da borsadaki düşüşler hızlandıkça bu yatırımcıların büyük bir bölümü eridi. Ama tabii ki yine baktığımızda biz pandemide iki bin yirmi, yirmi yıllarında bir milyon yerli yatırımcı görürken bugün yine beş milyonların üzerinde seyreden aktif yatırımcıları görebiliyoruz ki bu da borsadaki gelişmeleri bizlere gösteriyor. Fakat son dönemdeki epeyce yaşanan, gerçekleşen düşüşle birlikte artık yatırımcı biraz daha altın tarafına, kripto tarafına, yabancı hisse senedi tarafına kaydı. Burada son iki gündeki yükselişle birlikte borsada tekrar dokuz bin dört yüzler gözükebilir. Bu dokuz bin dört yüzlerin gözükmesiyle tekrar borsa mı acaba soru işaretleri gelebilir ama önemli olan nokta makroekonomik verilerin bizlere söylediklerini can kulağıyla dinlemektir. Bunu kaçırdıktan sonra yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. O yüzden aslında bugün dolar T L kuruna bakıp dolar T L'nin yukarı doğru gittiği yapıyı görmemiz ve bu yüzden de yabancı hisse senetleri, altın ve kriptolar tarafının bizim için ne kadar önemli olduğunu anlamamız gerekiyor. Bugün baktığımızda yıl sonu döviz kuru ile ilgili farklı tahminler var. Ortalama tahminlerde otuz altı liraların söz konusu olduğunu ifade edebiliriz. Benim buradaki tahminim muhtemelen yeni yılla birlikte otuz yedi buçuk liralara doğru hareket eden, yani Ocak Şubat gibi otuz yedi buçuk liralara, belki otuz sekizlere doğru hareket eden bir dolar T L kuru tahminliyorum.
Bu yüzden de portföylerimizin hala en az yarısını yabancı hisse senetleriyle ya da dolar bazlı enstrümanlarla oluşturmamızın faydalı olacağını ifade ediyorum. Burada BIST yüz için kaçış zamanı mı, korku zamanı mı? Hayır, aslında tam girilecek, tam üzerinde durulacak zaman olduğunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum sizlere. Şimdi burada ilk yatırım enstrümanımız olan altına bakacağız. Altın tarafında eğer ki gram tarafına bakmaya çalışırsak işlerin zaten inanılmaz pozitif gittiğini ve bir ok gibi yükseldiğini görüyoruz. Bunun asıl nedeninin de gram altın dediğimiz şeyin ons altın çarpı dolar kuru olduğunu bilmemizdendir. Zaten doların son on yıldır yukarı doğru hareket ettiğini ve agresif şekilde hareket ettiğini, ne zamanki politika faizleri yüzde elliye arttırıldığında bu an itibariyle bir tık daha yavaşladığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de muhtemelen dolar kurunun bu ölçekte artarak devam etmesini beklediğimize göre bizim burada gram altın tarafındaki yönümüzün pozitif olduğunu ve gelecek bir beş sene daha da pozitif devam edeceğini de bilmemiz gerekiyor. Özellikle de Fed'in faizleri indirmesiyle birlikte ons altın tarafındaki ne kalktı? Baskı ortadan kalktı. Bu ons altın tarafındaki baskının ortadan kalkmasıyla da ons altın yeni bir rekora doğru hareket etti. Hatırlarsanız bundan üç dört gün önce katıl tarafında yaptığımız piyasa analizinde sizlere ifade etmiştim. Bakın bu geri çekilme dediğimiz şeyin aslında bir düzeltme olduğunu, şuradaki agresif artışın bir düzeltmesi olduğunu unutmamalıyız ve buralar satış için değil kademelenmek için doğru seviyelerdir demiştik. Aslında sadece teknikten yorum yapıyor olsaydık göreceli güç endeksi sata geçmiş derdik. Wave trend sata geçmiş derdik. Üstel hareketli ortalamanın altında kapanış var derdik. Bunlar kıyamet senaryosu derdik ve altın tarafında satışı öngörürdük. Ama bizler burada daha fazla makro verileri, konjonktürü yorumlayarak hareket etmemiz gerektiğini biliyoruz. Bu yüzden altın tarafında ben hala yeni yıla kadar, hatta biraz daha revize ile birlikte Şubat aylarına kadar altın tarafında, özellikle gram altın tarafında yerli yatırımcının biraz da kendini güvende hissetmek istiyorsa, biraz da riskli yatırımlardan ziyade paramı korumak da bir tık önemli diyorsa yüzde yirmi beş yüzde otuzunu gram altın tarafında değerlendirebileceğini ifade ediyorum. Şimdi hatırlarsanız dün açıklanan verilerde de konut fiyatlarında, hatta genel emlak fiyatlarında çok ciddi bir reel erime olduğunu ifade etmiştik. Reel erime nedir? Bir şeyin fiyatı yüz liradır. Bir sonraki ayda yüz liradır. Ama bir aylık enflasyon yüzde beş ise aslında o şeyin fiyatı doksan beş liraya düşmüş olur. Yani yüzde beş reelde erimiş olur. Nominalde fiyatı yüz lirayken yine yüz liradır. Ama reelde erimiş olur. Şimdi bu yüzden konut tarafında, gayrimenkul tarafında, emlak tarafında yatırım yapmak istiyorsanız bu dönemlerin iyi dönemler olduğunu, özellikle de Ekim sonu Kasım başı gibi, belki Aralık başı gibi çok iyi dönemler olduğunu da bilmeniz gerekiyor. Eğer emlak yatırımını tercih ediyorsanız tabii. Şimdi burada ons altın tarafına bir de dört saatlikte bakıp daha orta vadeyle sizler için yorumlamam sağlıklı olacaktır.
Ons altın tarafının orta vadesine baktığımızda alım satım sinyalleri hızla değişiyor. Burada istersek aslında bir destek noktası daha çizebiliriz. Burada yeni oluşan destek noktamızın da iki bin altı yüz altmış altı seviyesi olduğunu görmemiz gerekiyor. Fakat bu kadar kısa vadelerde eğer trade yapmıyorsanız bu sert destek ve dirençlere ihtiyacınız yok. Bu desteklere ihtiyacınız yok çünkü uzun vade taşımaya devam edecek bir yapıda hareket ediyorsunuz. Bu yüzden günlük tarafta bir de Bollinger Bandı ile yapının içini görmemiz gerekiyor. Eğer üst kanala doğru bir değme varsa ki fitil kapanışıyla bu değme söz konusu oldu. Bugün ve yarın eğer bu Bollinger Bandı bakın yukarı doğru hareketini sürdürmez ise buradan çarpışmalarla birlikte aşağı orta kanala doğru tekrar iki bin altı yüz ellilere bir geri çekilme söz konusu olacaktır. Ama bugün ve yarınla birlikte bu Bollinger Bandı yukarı doğru hareketini genişletirse o zaman yukarı seyir biraz daha sürecektir. Şunu unutmayalım, bakın şuradaki Bollinger Bandı genişliği ile buradaki Bollinger Bandı genişliği arasında hemen hemen üç katlık bir fark var. Yani Bollinger Bandı burada sıkışıyor ve muhtemelen bu sıkışmada da aşağı yönlü sert bir hareket oluşabilir. Bu yüzden bu tık noktaya da bu tarafa da dikkat etmemiz gerekiyor. Ons altın ve gram altın tarafındaki düşüncelerimiz bu şekilde. Altın yatırımcısı sorunsuz şekilde devam ediyor diyebiliyoruz. En azından doların riskini koruyarak hareket ediyor. Şimdi geldik Bitcoin tarafına. Bitcoin'de bugün Bollinger Bandı'nın üstüne fitil dahil bir, iki, üç ve dördüncü değişimiz. Fakat burada dördüncü değişimiz olmasına rağmen Bollinger Bandı'nda bir sıkışıklık görmüyoruz. Evet, buradaki kadar net bir açıklık da yok ama bugün bulunduğu seviyede Bollinger Bandı'nda bir sıkışma, bir gerilim söz konusu değil. Muhtemelen buradan aşağı doğru altmış yedi bin dolarların başına hareket edecektir. Burada bir iki gün yatay yaptıktan sonra Bollinger Bandı zaten açılacaktır ve tekrar yukarıda yetmiş bin dolarlara doğru bir hareketlenme Bitcoin için söz konusu olacaktır. Şimdi Bitcoin için çünkü elimizde temel veriler var. bir. Fed faiz indirimini muhtemelen Kasım'da bir kademe daha yapacak ve Bitcoin bundan çok pozitif şekilde geri dönüş alıyor. Bundan çok pozitif etkileniyor. iki. Orta Doğu'daki gerilim azalıyor ama muhtemelen Kasım Kasım sonu doğru daha fazla azalacaktır bu gerilim. Artık biraz daha sular durulacaktır ve bu da tabii ki Nasdaq ve Bitcoin'e pozitif etki veriyor. Orta Doğu'daki karışıklıklar, savaşlar, pandemiler, krizler altına pozitif etkirken Bitcoin ve Nasdaq tarafına negatif etki yansıtır. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Bunun yanı sıra bulunan U S B'ler, şu kadar Bitcoin kaybolmuştu geri bulundu. Bu kadar Ethereum tekrar piyasaya girdi. Bilmem kaç milyar dolarlık U S B bulundu ve içinde şu kadar Bitcoin çıktı gibi haberler de artık kesildi gördüğünüz gibi. Çünkü bunlar biraz daha suni, bunlar biraz daha kripto yatırımcısını bezdirmek için tahtacının ya da balinanın yaptığı oyunlardı dememiz çok doğru olacaktı. Zaten dördüncü ana başlığımızda, makro başlığımızda da bunu görüyoruz.
Tahtacısı ya da elinde tutan, yön veren balinası para kazanmak için bu yatırım aracını yükseltmek zorunda. Örneğin on liradan aldığı bu aracı on iki, on üç, on dört liralara çıkartması gerekiyor ki zaten oradan yüklü satışlar yaptığı için tekrar on iki, on bir liralara gelecek ve belki on iki buçuk liradan, on bir buçuk liradan ancak ortalama maliyetle satış gerçekleştirebilecek. Bu yüzden satmak istediği yerin de bir yüzde yirmi yukarısına çıkartacağını da bilmemiz gerekiyor. Burada ben yıl sonuna doğru yetmiş bin dolarların üzerinde yetmiş beş bin dolarlara doğru bir Bitcoin göreceğimizi ifade etmek istiyorum. Fakat buralardan alım yapılır mı? Maalesef yapılmaz. Bizim söylediğimiz altmış bin dolarlar bir kademe için uygundu. Aşağıda elli yedi bin dolarlar bir kademe için uygundu. Ama bugün altmış yedi bin beş yüz dolardan Bitcoin alınmasının uygun olmadığını ama elimizde varsa bir kademe kar realizasyonu yapıp kalan kar realizasyonu için yetmiş beş bin dolarların beklenebileceğini ifade etmem daha doğru olacaktır. S and P beş yüz tarafına gelelim. S and P beş yüz tarafında öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Son beş yılda, son on yılda ve son yirmi yılda S and P beş yüzde gram altının ya da ons altının getirisini kıyaslarsanız arada devasa bir fark olduğunu görürsünüz. Ons altının da getirisinin içerisinde dolar çarpanı var. Yabancı hisse senedi getirisinin içerisinde de dolar çarpanı var. Yani siz eğer Türkiye'den yatırım yapan bir yatırımcıysanız bir lot yabancı hisse senedi aldığınız zaman sizin hisseniz bir liradan iki liraya çıkıyorsa yüzde yüz yükseliyorsunuz. Aynı zamanda dolar da o sırada iki liradan dört liraya çıkıyorsa siz bu sefer yüzde yüz çarpı yüzde yüzlük bir yükseliş kaydediyorsunuz. Aynı şey ons altın içinde gerçekleşiyor. Zaten gram altın bu dolar getirisini içine koyarak bize sunduğu için ons altından çok daha yüksek bir getiri gram altın sunuyor. Çünkü neden? Ons yükselirken dolar da yükseliyor ve burada doların getirisi de doğrudan gram altının içerisine katılıyor. Bu yüzden S and P beş yüz tarafını ons altınla kıyaslamamız gerekiyor. Diğer parametre iki yatırım aracında da aynı olarak karşımıza çıkıyor. Bu bağlamda baktığımızda S and P beş yüz yatırımının beş sene, on sene, on beş sene, yirmi sene vadeyle tutulduğunda zaten çok başarılı olduğunu, dolar bazlı reel bir getiriyi, alım gücü artışını bizlere net olarak sağladığını görebiliyoruz. Şimdi bugünkü seviyelerden alım yapmak çok içime sinen rakamlar değil. Evet, yabancı hisse senetlerinde istikrarlı yükseliş devam ediyor. Alan ya da daha önceden alıp tutmaya devam eden burada kazanarak devam ediyor. Üstel hareketli ortalamaya göre al sinyalindeyiz. Wave trend'e göre al sinyalindeyiz. Göreceli güç endeksine göre al sinyalindeyiz. Fakat benim burada biraz da alım yapacağım kademeler beş bin yedi yüz elliler seviyesi, buraya bir destek koyalım ve aynı zamanda beş bin altı yüz elliler seviyesi. Bu iki destek seviyesine gelirse ancak alım yapmam daha doğru olacaktır. Yeni ekleme yapmak daha doğru olacaktır. Bunları da mutlaka fonlarla yapmanın daha sağlıklı olduğunu ifade etmem gerekiyor. Yani baktığımızda doların yükselişini yeni yıla, hatta Şubat'a, Mart'a kadar beklediğimiz için özellikle de Türkiye'de faiz indirimi beklentileri fiyatlanmaya başladığında dolarda bir, iki, üç kademe ataklar olacaktır. O döneme kadar dolar T L'de yükseliş bekliyoruz.
O zaman buradan çıkarım olarak da altın yatırımcısının, Bitcoin yatırımcısının ve yabancı hisse senedi yatırımcısının da bu dönemde daha pozitif bir hareket seyri içerisinde olacağını da görebiliyoruz. Fakat bu demek değildir ki yerli hisse senetlerinde bir potansiyel yok. Aslında yavaş yavaş bu yükselmekte olan altın, Bitcoin ve yabancı hisse senetlerinde kar realizasyonu yapıp çok ucuz kalmış yerli hisse senetlerine kademe kademe geçiş yapmamız gereken bir dönemde olduğumuzu da unutmamanızı rica ediyorum diyorum. Videomuzun sonuna gelirken bugün Profesyonel Trade Eğitim serisine yüklenecek katıl videosunu kaçırmamak için, katıl canlı yayınlarına, katıl eğitimlerine, katıl içeriklerine kaçırmamak için katıl kademe dört tarafına kayıt olmanız yeterli olacaktır. Kanala abone olmayı, bir adet beğeni, bir adet yorum bırakmayı unutmadıysanız çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda iki haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe dört üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.